Selam arkadaşlar, ben Uzaktan Hocam Murat Hoca. Sıfırdan AYT Edebiyat serisine devam ediyoruz. Az kaldı, kampımız bitmek üzere. Bu videomuzda da roman ünitesindeyiz. Roman hemen bitmiyor biliyorsunuz, bir sürü eser var. Burada da modern ve postmodern romancılarımızı, hikayelerimizi, eserlerimizi görelim, eser içeriklerimizi verelim ve bu roman ünitesi bitsin, yolumuza devam edelim. Modern ve postmodern romanda birazcık tanımlara bakmamız lazım. Modernizmi esas alan eserlerde toplumdaki değer çatışmaları, bireyin bunalımları, karmaşık ruh halleri ele alınıyor. Bu eserlerde sembolik anlatım görülüyor. Genel anlamda yalnızlık, toplumdan kaçış, geleneksel değerlere başkaldırı, isyan gibi konuları işlemişler. Ve bir de bu tarz modernizmi esas alan romanlarda hangi akımın etkisini görebilirsiniz? Tabii ki egzistansiyalizm olarak da bildiğimiz varoluşçuluk. Hocam ben akımları bilmiyorum. Bekle, sabret. Bir sonraki videomuzda bunları da göreceksin. Bir de geriye dönüş, iç konuşma, bilinç akışı gibi teknikleri de kullanmaya devam ediyorlar tabii ki de. Geleneksel anlatılarda ne var? Mesela dün, bugün, yarın çizgisi var. Düzgün bir sırayla gelir. Klasik anlayış diyoruz biz buna. Tabii ki modernist eserlerde bu anlayışı kırmayı hedefliyorlar. Modernizmi esas alan bazı sanatçılarımız var. Bir de postmodernden de örnek vereceğim birazdan. O yüzden biz özellikle modernist diye bildiğimiz sanatçılarımız nelermiş, kimlermiş onları yazalım. Genel anlamda modernizmi esas alan sanatçılarla postmodernizmi esas alan sanatçılarımız iç içe geçmiştir. Çünkü bizim edebiyatımızda modernizmle postmodern keskin çizgilerle ayrılmamış. Çok az postmodern tarzda eserlerimiz var. Çok yakın birbirine. O yüzden buradaki isimleri postmodernde de görebilirsiniz. Tek tek okumayacağım. Zaten bilindik isimler. Bunlar arasında mesela birisi modern veya postmodern dediği zaman biliyorum ki aklınıza Oğuz Atay, Orhan Pamuk, Yusuf Atılgan gibi isimler geliyor. Gelelim postmoderne. Şimdi geleneksel sanat anlayışına bunlar da karşı çıkıyor tabii ki de. Klasik roman kurgusunu elbette alt üst ediyorlar. Gerçekle kurmaca artık ne oluyor? İç içe geçiyor. Bu tür romanlarda genellikle son belirsizdir. Yani illa bir sonla bitmek zorunda değil. Alışılagelmiş sonlar da genelde bulunmuyor zaten. Şimdi tek bir konu, tek bir bakış açısı yoktur. O yüzden biz buna çoğulcu bakış ya da çok yönlü bakış diyoruz. Çok yönlülük vardır. O yüzden çok yönlü, çok kültürlü, değişik bakış açılı romanlar yazılmıştır. Bir de roman içinde bir sürü farklı edebi türden faydalanmışlardır. Modernist romanlarda daha çok bireyin iç dünyası ve yaşadığı çatışmalar ele alınır. Postmodern romanlarda ise öne çıkan yazar olmuştur. Yani normalde mesela geleneksel romanlarımızda olay ön plandadır. Modern romanlarımızda birey ön plandadır, yani kahraman.
Postmodern romanlarda da yazar ön plandadır. Eğer sorarsa böyle bir çizgiyi gösterebiliriz. Postmodernizmi esas alan sanatçılar da aslında yazdıklarımız vardı ya, onların çok benzerleri. Bakın zaten burada demiştim iç içe geçtikleri için hani biyografilerine ayrı ayrı yer vermeyeceğim. Aynı kişileri yazacağız zaten. Hemen yazalım. Ağırlıklı olarak postmodernistede karşınıza çıkacak olanlar bunlardır. Mesela Hasan Ali Toptaş'ı çok duyacaksınız. Orhan Pamuk'u, İhsan Oktay Anar'ı. Bunlar ki ÖSYM'de seviyor, sorabilir. Çok rahat sorabilir. Devam ediyoruz Oğuz Atay'dan. Oğuz Atay artık postmodern romandayız ya. Biz bir edebi kişiliğini çok az verebiliriz ama mutlaka eserlerini varsa içeriklerini vermek zorundayız. Çünkü potansiyel soru. Akıcı roman zihniyetine karşı çıkmış. Postmodernizme kadar uzanan roman anlayışının öncülerinden olmuştur. Onun yazdığı roman, hikaye, oyun, günlük hepsini vermek zorundayız. Hemen romanlarından biliyorsunuz çok popüler olan Tutunamayanlardır. Biz de tutunamayanları baş sıraya tutturuyoruz. Sonra diğerlerini yazıyoruz. Tutunamayanları söyledikten sonra mutlaka bir T harfi daha var. O da Tehlikeli Oyunlar. Bir de biyografik romanda çok önemli olan bir bilim adamının romanı Mustafa İnan. Bir de Eylem Bilim. Hikaye olarak da Korkuyu Beklerken hikaye kitabını yazmış. Oyun yine isminde oyun geçiyor. O da Oyunlarla Yaşayanlar. Günlük de ismi zaten bu günlük. En meşhur romanını elbette içerik olarak size verecektik. Modern şehir hayatı içindeki bireyin yalnızlığını, topluma ayak uyduramayışını vurgulayan romanda baş kahramanları ki baş kahraman verilmeli yoksa zor çıkar. Turgut Özben, Selim Işık, Süleyman Kargı oldu roman ki çoğunuz okumuşsunuzdur. Tutunamayanlar romanıdır. Yusuf Atılgan'a geçtik. Roman kahramanlarının çoğunu çevresinde gözlemlediği tiplerden seçen biridir. Onun öykü olarak Bodur Minare'den Öte öyküsü var. Bunu yazıyorum. Romanları meşhur. Romanlarını yazalım. Şimdi çoğunuz Aylak Adamı ve Anayurt Oteli'ni duymuşsunuzdur ki zaten bunları kesinlikle kesinlikle ezber yapıyorsunuz. Bir de bunun üstüne Canistan romanını ekliyorsunuz. Şimdi geldik buraya. Mesela ben bir tane romanını aldım ama hocam hani iki tane önemli romanı vardı, diğerini niye almadın diye. Ya diğeri zaten kendini çok belli ediyor. Mesela bu aldığım romanı söylüyorum. Bu değilse diğerini de bulursunuz. C'nin ismi C. Yani yazar bunu tercih etmiş. Yaşadıkları dürtüleri bilinçaltına ittikleri anlatılmaktadır. O da Aylak Adam romanıdır. Aylak Adam'da kim var? Bay C var. O zaman otelle ilgili bir şeyden bahsederse Anayurt Oteli olacaktır. O da baş kahraman olarak karşımıza Zebercet çıkacaktır. Bir diğer isim Bilge Karasu. Ben bunun short videosunu kodlamalarla yapmıştım. Çok beğenmişlerdi. Mesela demiştim ki gece ilerlerken bilge bir adama kılavuzluk yaptık ya da kılavuz yaptı oldu bize. Öyle bir şey. Romanı birazdan orada gelecek. O da bireyin iç dünyasını korku, tutku vesaire kendine özgü bir dile yansıtıyor. Burası hep postmodern ve modernizmin özellikleri ya. O yüzden mesela edebi kişiliklerini kısa tuttum. Ne de olsa postmodern ve modernizmin özelliklerinde ne varsa burada yazdıklarımız temsilcilere verebiliyorsunuz çok rahat. Onun öykülerinden Troya'da Ölüm vardı, çok meşhur.
Uzun sürmüş bir günün akşamı çok meşhur, bir de Göçmüş Kediler Bahçesi. Bunu çok soruyorlar. Romanda gece ilerlerken demiştim ya, gece bilge bir adam bize kılavuzluk yapmıştı ve kılavuz romanları vardır. Bu kadar. Devam edelim. En meşhur ve Nobel Edebiyat Ödüllü Orhan Pamuk'a. Bunu bildiğiniz için o yüzden bu boşluğa yine de yazalım. Nobel Edebiyat Ödülünü alan ilk ve tek yazarımızdır. Biliyorsunuz kadın yazarlarımızdan Leyla Erbil adayı gösterilmişti. Yaşar Kemal de bolca gösterilmişti ama tabii ki nasip olmamıştı. İlgi çekici ve farklı konularla adından hem Türkiye'de hem yurt dışından söz ettirdi. Yazdığı eserin tamamı postmodern değil ama yani yine de çok fazla eseri var ve çoğunun içeriğini sordukları için ben de bu içerikleri aldım. Bir de ödül aldı ya, Nobel ödülünü. O zaman bir konuşma yaptı. Bu konuşmasında en azından bir kitap halinde karşımıza geliyor bir eser ismi olarak. O da Babamın Bavulu adlı konuşmadır. Söyledik. Şimdi direkt zaten ben romanlarına geçtim. Onu romanlarıyla tanıyoruz. Orhan Pamuk'un ilk romanıdır diye ipucu alırsanız, bir de baş kahramanının tüccarlık yaparak aile şirketi kurması ve gelişmelerini konu edindiği romandır derse size Cevdet Bey ve Oğulları diyeceksiniz. Sonra bir diğer romana bakıyorsunuz. O da ilk postmodern romanlarından biridir. Yazar bu romanla adını duyurmuştur. Esir düşmüş bir İtalyan bilginle Osmanlı aliminin yaşam benzerliği ve yer değiştirmeleri anlatılmıştır. Genel olarak özetinin bu olduğu roman Beyaz Kale romanıdır. İki tane romanımız cepte. Devam edelim. Bir diğer romanı nakkaşlar üzerinden sanatta üslup, özgünlük gibi konulara değinmişse ve baş kahramanın Kara, Şekure, Hasan olduğu romanı özellikle bu nakkaşlardan yola çıkmamız lazım. Benim Adım Kırmızı romanıdır. Bak beyaz, yanlış yazdık, düzeltelim. Benim Adım Kırmızı. Devam edelim. İlk ve son siyasi romanım dediği romanıdır. Baş kahraman K'dır. Olay Kars'ta geçiyor. Romanın adı da Kar'dır. Bakın bu çok güzel, hiç unutmazsınız. Zaten bilerek seçmiş bunu. K, Kar, Kars. İlk ve son siyasi roman. Bir gün bir kitap okudum ve bütün hayatım değişti cümlesiyle, o meşhur cümlesiyle başlayan, buradaki hayatı çiziyorum çiziyorum çünkü birazdan size ipucu buradan gelecek. Baş kahraman da Osman olduğu roman, hayat kelimesini hatırlarsınız, Yeni Hayat romanıdır. Bir diğer romanı Kemal ile Füsun'un aşkını anlatıyor. Füsun ölünce Kemal onun eşyalarına bir müze kurmak istiyor. Burada müze kelimesi yeter bizim için. Ve kurmak istiyor ya bu müzeyi. Kataloğuna bir roman gibi yazmak istediği için Orhan Pamuk'tan yardım istiyor. Bak postmodern roman tekniklerinden bir şey var burada. Üst kurmaca. Yazar kendi de dahil edip de nasıl romanı yazdığını anlatıyor bize. Müzeden yola çıkarak bulursunuz artık. Masumiyet Müzesi. Devam edelim. Son çıkan romanlarından bir tanesiydi. Kuyu işiyle uğraşan bir Cem var. Cem'in bir kadına aşık olması, ondan Enver adında bir çocuğunun olması, geçmişin izinden gitmesi romanın ana konusunu oluşturdu. Bu da Kırmızı Saçlı Kadın romanıdır. Geldik en meşhur romanlarından bir tanesi. Kitap Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk adlı eserinin günümüze uyarlanmış halidir.
Celal Salik Mevlana'yı temsil ederken Avukat Galip de Şeyh Galip'i temsil eder. Bu da adına çok fazla eleştiri kitapları yazılan, çok fazla tartışılan kitaplardan bir tanesi olmuştur. Bu da Kara Kitap kitabıdır. Gerçekten bu roman postmodern örneklerden bir tanesidir. Hüsnü Aşk eserinin günümüze uyarlanmış gibi hali gibidir. Bunu unutmamanızı istiyorum. Bir de vermediğimiz bazı romanları var. Mesela son çıkan romanlarından biri Veba Geceleri, Kafamda Bir Tuhaflık, Sessiz Ev. Bunlar da diğer romanlarını söyledik, bitirdik. Geldik Selim İleri'ye. Yakın zamanda kaybettiğimiz, genel olarak yozlaşma, sosyal adaletsizlik, kötümserlik, yalnızlık, özgürlük, zenginlik gibi vesaire bu konuları işlemiştir. Kendisi iyi yazan biriydi. Cumartesi Yalnızlığı, Pastırma Yazı, Son Yaz Akşamı, Hüzün Kahvesi en çok çıkan öykü kitaplarındandır. Roman olarak da özellikle özellikle Her Gece Bodrum, Kırık Deniz Kabukları, bir de Bir Akşam Alacası karşınıza bolca gelecektir. Onun roman içeriklerinden bir tanesine yer verdim. Sanatçı aydın ilişkisi çerçevesinde gelişen bir romandır ve baş kahraman Emre Taran'dır. Sıkıntıların kaynağı ise kurmaya çalıştığı roman dili ve anlayışına bir türlü ulaşamamasıdır. O roman da direkt buraya yazmayayım, yukarıdan çekeyim bunu. Şu Bir Akşam Alacası var ya, onu da şuraya yazıyorsunuz. Bu iş bitmiştir. Geldik Nedim Gürsel'e. Simgesel ve şiirsel bir dille yeni anlatım olanaklarını denemiştir. Nedim Gürsel dediği gibi aklınıza şu roman gelmeli. O da Boğaz Kesen Fatih'in romanı. Boğaz Kesen Fatih'in romanı. O yüzden bunu da yazdık buraya. Geldik Tomris Uyar'a. Tomris Uyar soy isminden de çıkaracağınız gibi Turgut Uyar'ın da eşidir aynı zamanda. Zamanında. Cemal Süreya, Ülkü Tamer'le birlikte bir de Papirüs dergisini çıkarmış kendisi. Bir de o zaman bir akımın ilham kadını olarak nitelendirilmiştir. İkinci Yenice'yi çok etkileyen bir isim. Onun öyküleri çok popülerdir. ÖSYM'de sever, Milli Eğitim'de sever. İpek ve Bakır, Ödeşmeler ve Şahmeran Hikayesi, Diz Boyu Papatyalar, Yürekte Bukağı, Yaz Düşleri, Yüzler ve Sokaklar, Gece Gezen Kızlar, Rus Ruleti hikaye kitapları. Günlük olarak da yine Milli Eğitim kitabından da geçtiği için aldım. Gün Dökümü 1 ve Gün Dökümü 2 diye aldık. Şimdi burada küçük bir yanlışlığımız var. Bunu çiziyorum çünkü bu Tomris Uyar değil. Bu eserlerden yola çıkarak anlıyoruz ki Vüsat Orhan Bener'dir. Hani genelde böyle geçer. Vüsat O nokta Bener diye geçer. Vüsat Bener. Vüsat Orhan Bener diye biliriz. O da Buzul Çağı'nın Virüsü, bir de Bay Muanit Sahtegini Notları romanlarıyla öne çıkmış. Hasan Ali Toptaş yan sayfaya kalacak. Eserlerinde dilin kullanımına önem vermiş biridir. Bu yüzden eserlerini uzun bir zaman diliminde oluşturmuş. Yani çok eser yazmak istemiyor. Yazacaksam tam güzel olsun istiyor böyle. Bu şekilde yazan biridir. Roman olarak Sonsuzluğa Nokta, Gölgesizler, Kayıp Hayaller kitabı, Bin Hüzünlü Haz, bu çok karşınıza gelir. Uykuların Doğusu, Heba, Kuşlar Yasına Gider. Öykü olarak da Bir Gülüşün Kimliği Yoklar Fısıltısı, Ölü Zaman Gezginleri, özellikle karşınıza çıkacaklar. Absürt Öyküler Geçmiş, Şimdi Gelecek, Gecenin Gecesi.
İhsan Oktay Anar. Eserlerinde postmodern unsurları bolca kullanıyor. Genel olarak kurguyu tarihsel, bu tarihseli özellikle çiziyorum. Bir fona oturtup eserlerini kaleme alıyor. Onun romanları hepsi önemli, hepsini ezberleyin. Puslu Kıtalar Atlası, Kitabul Hiyel, Efrasiyab'ın Hikayeleri, Amat, Suskunlar ve Tamu'dur. İki tanesini ele aldım ben. Bunlardan biri Büyük Efendi Efraim ile Bünyamin arasındaki mücadeleyi anlattığı romandır. Hangisidir? Puslu Kıtalar Atlası'dır. Büyük Efendi Efraim ve Bünyamin arasındaki mücadele Puslu Kıtalar Atlası. Diğeri ise masalsı bir anlatıma sahip. Aslında kitaptaki anlatılar Cezzar Dede'nin torunlarına anlattığı masallardan ibarettir. O da Efrasiyab Hikayeleri diye geçer. Bu romanlarını da içeriklerini vermiş olduk. Efrasiyab Hikayeleri. Zaten yukarıda yazıyor diye tekrar çok yazmayalım. Efrasiyab'ın Hikayeleri. Geldik Süreyya Evren'e. Süreyya Evren dediği zaman aklınıza hemen postmodern bir kız sevdim gelmeli. Onun dışında Ur Lokantası, Yakın Afrika, bir de Viyana Nokta diye diğer romanları var. Sait Faik Abasıyanık modernist bir çizgide olduğu için aslında durum hikayesinin ilk temsilcilerinden de Memduh Şevket'le birlikte. O yüzden biz modernist kısımda Sait Faik'i aldık. Mesela Ömer Seyfettin de olay hikayesinin ilk temsilcilerinden, zaten en önemli temsilcilerinden bir tanesi. Onu da nerede almıştık? Milli Edebiyat dönemindeydi. Orada almıştık. Eserlerin çıkış noktasında Sait Faik'te kim var? İnsan var. Hikayelerinde toplumun hemen hemen her kesiminden, her yaştan şahıslar vardır. Özellikle deniz ve balıkçılıkla ilgili temaları bolca göreceksiniz. Deniz, balıkçılar, merkezde insan olması sizi Sait Faik'e götürsün. Şiir olarak şimdi Sevişme Zamanı. Öykülerini hepsini burada aldım, yazdım. Çok popüler olduğu için tek tek boşluk bırakmadım. Roman olarak da hep aranıyor bir takım insanlar. Öykü zaten Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Havada Bulut, Kumpanya, Havuzbaşı, Son Kuşlar, Alemdağ'da Var Birden Az Şekerli. Çoğunu bildiğiniz için ve çoğunu ezberleyin. Hiç böyle dur bir tane ezberleyeyim, iki tane ezberleyeyim yapmayın. Sait Faik'i çok seviyor ÖSYM. Orhan Duru daha çok fantastik dünya kurma eğiliminde olan biridir. Ve ondan sonraki öykülerinde de bilim kurgu izlerini görüyoruz. Bazı eserlerinde ironik ve mizahi bir anlatım da göze çarpıyor. Bunlar arasında böyle çok karşınıza çıkabilecek olanlardan bir tanesi Denge Uzmanı, diğeri Ağır İşçiler, bir diğeri Yoksullar Geliyor olacaktır. Demir Özlü, bu Demiz diye yazmış da bu R harfi, Demir Özlü. Varoluşçu çizgisi zamanla toplumcu çizgiye dönüşen biridir. Öykü olarak Bunaltıyı görebilirsiniz. Soluma, Boğuntulu Sokaklar vesaire. Roman olarak da Tatlı Bir Eylül, İthaka'ya Yolculuk, Amerika 1954. Dezer Özlü eserlerinde çocukluk yıllarını, insanın özgürleşmesini, yabancılaşmasını ele almış. Burada çok uzatmıyorum çünkü ne de olsa modern ve postmodernistlerin ne yaptığı az çok bellidir. Daha çok yazar eser olarak geliyor ya buraları. Bir de Yaşamın Ucuna Yolculuk romanıyla adından söz ettirmiştir. Tahsin Yücel de yine onlara benziyor. O da genel olarak toplumu onu oluşturan bireyi, halkı eleştiren yazılar yazmıştır. Orhan Duru, Demir Özlü ile birlikte Mavi dergisinde, bak Mavi dergisinde modern hikayeler kaleme almış. Mavicileri hatırlayın. Şiir kısmında Attila İlhan'la kim vardı? Ahmet Oktay vardı. Burada Roman ve hikaye kısmında da, özellikle hikaye kısmında Demir Özlü, Orhan Duru, Tahsin Yücel vardı. Devam ediyoruz. Öykü olarak Uçan Daireler, Haney Yaşamalı, Düşlerin Ölümü, Ayna, Golyan Devrimi. Roman olarak da Mutfak Çıkmazı, Peygamberin Son 5 Günü, Bıyık Söylencesi, Gökdelen. Özellikle Gökdelen karşınıza çıkar. Cemil Kavukçu şöyle bilirsiniz. Bir anlatı ustası diye bir şey geçiyorsa lakap olarak bu karşınıza Cemil Kavukçu çıkacaktır. Ona götürecektir sizi. Öykü olarak da Pazar Güneşi, Patika, Temmuz Suçluğu, Yalnız Uyuyanlar için Uzak Noktalara Doğru, Bilinen Bir Sokakta Kaybolmak. Salim Şengil. Salim Şengil de aslında Nezihe Meriç'in eşi ve çıkardığı, özellikle bu çıkardığı dergiyle tanınan birisi. Türk dergiciliğinde önemli bir isim. O da seçilmiş hikayeler. Bu dergiyle tanıyoruz kendisini. Öykü alanında daha çok kendini göstermiş. Kafasını törpüleyen Adam, Esbe Süleyman Es, Güzel Bir Oyun, Savrulup Gidenler gibi öyküleri var. Ferit Edgü popülerdir, bilmek zorundayız. Hem küçülek öyküleri biliyoruz hem normal öyküde de bilmemiz lazım. Mavi dergisine öykü yazan isimlerden biriydi. Resim eğitimi aldı, yurt dışında eğitimler aldı. Paris ve Hakkari arasında bir çizgi çekti. Neden? Çünkü kendisi öğretmenlik yaptığı Hakkari'de bir roman yazdı. Bu roman zaten çok popüler. Filme de çekildi. Devam edelim. Roman olarak Kimse, Eylül'ün Gölgesine bir yazdı. Hakkari'de bir mevsimi yazdı. Şiir Ahminel Aşk. Öykü çıkar. O yüzden ezberleyin. Kaçkınlar, Bozgun, Av, Bir Gemide Çığlık, Doğu Öyküleri, Doğu Sesi, Nijinsky Öyküleri, bir de Leş. Küçülek öyküde de Leş'i söylerler. Mesela bakın burada küçülek öykü türüne önde gelen temsilci biri olduğu söyledim ya. Burada da uyarı yaptım, ne olur ne olmaz yine bilin diye. Bir de onun ayrıca Hakkari'de Bir Mevsim romanı dedik ya, var. Onu da o adıyla filme aldılar. Şimdi gelelim diğer türlerde öne çıkan sanatçıların roman ve hikayelerine. Niye burayı böyle aldım? Mesela normal şartlarda bakın burada uzun bir yazı var ama siz okumayan ben söyleyeyim. Burada bir tane Ahmet Hamdi Tanpınar'ı görüyorsunuz. Mesela Ahmet Hamdi Tanpınar ders kitabında saf öz şiir başlığında geçer. Yani dolayısıyla illa sonradan modern ve postmodern roman başlığına tekrar Ahmet Hamdi Tanpınar almayabilir. Normalde saf öz şiirde geçer. Kendisi şiir yazmış, güzel yazmış. Ama bunun yanında edebiyat tarihiyle ilgili çok güzel eserleri var. Bunun yanında denemesi de çok güzel ve romanları da güzel. O yüzden potansiyel soru olduğu için dedim ki diğer türlerde öne çıkan bazı yazarlarımız var. Onları zaten almıştık ilgili ünitelerde. Ama romanlarını da boş geçemeyeceğimize göre veya hikayelerini onlara da diğer verelim, bitirelim. Hemen başlıyorum. Ahmet Hamdi diyor ki meyve bahçelerinde dolaşırken yavaş yavaş bir hülya adamı oldum. Sustuğum şeyleri roman ve hikayelerimde anlatırım demiş. Bunlar çok önemli çünkü potansiyel sorudur. Direkt sözünü verir, kime ait der veya buradan yola çıkarak biyografisini verir, bulmanı ister. Özellikle onun eserlerinde rüya ve hülya çok dikkat çeken unsurlardır.
Öykü, roman, deneme, araştırma, inceleme hepsi popüler. Mesela bunlar arasında deneme bir tane ya, 5 şehir denemesi. Önce denemeyi ezberlerdim. Derim ki 5 şehir. Araştırma, inceleme de 19. asır Türk Edebiyatı. En meşhuru bu. 19. asır Türk Edebiyatı, bunu yazardım. Bir de makale kısmında edebiyat üzerine makaleleri çok soruyorlar. O yüzden bunu da aldım. Geldik öykü ve romanlarına. Roman sayısı biraz fazla ya, o yüzden önce öyküleri yazalım. Bunlardan bir tanesi Yaz Yağmuru. Bir diğer öyküsü de Abdullah Efendi'nin Rüyaları. Roman kısmına gelince geçen sene bu kanalı ilk açtığımda bir short video çekmiştim. Bunu da almıştım. Mesela demiştim ki Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde Mahur Beste çalarken Ay'daki Kadın da izliyordu gibi böyle ne yapıyorum? Bir hikayeleştirme yoluna gidiyorum. Bu sayede ne yapıyorum? Bir hafıza tekniği oluşturuyorum. Sunmuş oluyorum. Ben burada o hafıza tekniğine vermeyeceğim çünkü short videolara sakladığım için burada hemen romanlarını yazalım, içeriklerine yer verelim. Short videolarda kodlamamız olduğunu unutmayın. Huzur, Mahur Beste, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Sahnenin Dışındakiler, bir de Ay'daki Kadın. Bunları ne yapın? Böyle bir cümle içine kurun, unutmayın. Gelelim içeriklerine. Mesela baş kahraman İhsan, Nuran, Suat, Mümtaz'sa, Mümtaz Şeyh Galip'in hayat üzerine yazacağı bir romanda kendini ve aşkını anlatmayı planlıyor diyorsa neredesiniz biliyor musunuz? Burada Huzur romanındasınız. Geldik şuraya. Baş kahraman Hayri İrdal'sa Doğu Batı iklimini aktardığı, Tanzimat'tan Cumhuriyet'e toplumumuzun yaşadığı bu Doğu Batı ikilemini aktardığı romanı ise meşhur, zaten Huzur diyorsak bir diğeri de hemen bunu söylememiz lazım. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'dür. O yüzden saatleri diyorum. Diğer gerisini getirirsiniz. Milli mücadele dönemini anlatıyorsa, İstanbul, o dönemin İstanbul'u anlatıyorsa ve baş kahraman da Cemal ise o da sahnenin dışındakiler romanıdır. Hocam detay metay demeyin çünkü çıkmış sorularda var. O yüzden zor bir soru da sorabilirler. Milli mücadele dönemi sahnenin dışındakiler. Geriye ne kaldı? Bir Mahur Beste'yi söylemedik. Bir de Ay'daki Kadın'ı. Zaten Ay'daki Kadın yarım kalmış bir romandır. Buraya yarım yazabiliriz. Huzur söyledik onu. Mahur Beste'de rüya zaman imgelere dolu bir romandır. Devam edelim. Attila İlhan. Attila İlhan'ı biz nerede gördük? Mavicilerde gördük. Mavi akımında şiirde gördük. Ama onun romanları da var. Mesela şiir olarak da karşılaşırsa 3. şahsın şiiri çok popüler. Sonra Sisler Bulvarı çok sorarlar. Ben Sana Mecburum. Bunlar çok sorarlar. Maviciler arasında şiirde öne çıkan bir isimdir. Çok sayıda romanı kaleme almış. Ben bu romanlar arasında şunu aldım. Aynanın İçindekiler serisini en azından bilmenizi istedim. Burada ne var? Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Yaraya Tuz Basmak, bir de Dersaadet'te Sabah Ezanları, bunu özellikle çiziyorum. Diğer romanlar da var. Şimdi siz Aynanın Ucundakiler serisine baktınız. Burada da Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, Fena Halde Leman, Hacı Hanım, Vay Allah'ın Süngeri, Reis Paşa, Gazi Paşa gibi romanları var. Bunlar arasında içerik olarak gelmesini beklediğim bir roman budur. Roman yakın tarihimize ışık tutuyor. 1909 ile 1920 yılları arasında yaşananları anlatmış. Tarihsel Çerçevede bir romandır. Baş kahraman Abdi Bey, Nev Eser, bir de Münif Sabri'dir. Bu da özellikle az önce çizmiştim ya Dersaadet'te sabah ezanları diye. Buraya Dersaadet yazayım. Gerisini zaten getirirsiniz. Dersaadet'te sabah ezanları. Bunu unutmayın. Bakın az önce kodlama yapmak isterseniz demiştim. Böyle bir yer bıraktım. Mesela Ahmet Hamdi'nin romanlarını kodladığımı söylemiştim. Aydaki kadın mahur besteyi okurken sahnenin dışında olduğunu unutup huzur dolu bakışlarla saatini ayarlıyordu. Şimdi böyle kodlamalar yaparsanız hiç unutmazsınız. Tabii hepsini ben yapamam. Yapabildiğim kadarını yapacağım sizin için sınava kadar. Bunları short videoda yapabilirim. Uzun videoya çekebilirim veya shortları birleştirebilirim, size atabilirim. O yüzden elimden geleni yapacağım. Yeter ki siz AYT Edebiyat'ta 24'te 24 yapın. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.